Başkanım, sizi tebrik ediyorum. Tekirdağ'da en çok çalışan il başkanısınız ve şu an Ergene'deyiz. Güzel bir danışma meclisi oldu ama birkaç sorum var müsaade ederseniz. Özellikle ilçe başkanlarının bir istifası var. Saray ve Kapaklı ilçe başkanları istifa ettiler. Siz görevden mi aldınız? Bunu merak ediyorum. Teşkilat içinde bir huzursuzluk mu var? Önce bunu bir sormak istiyorum.
Şimdi öncelikle bugün Ergene'deyiz. Ergene İlçe Teşkilatımızın genişletilmiş ilçe danışma meclis toplantısını yapıyoruz. Kalabalık yoğun bir ortamda güzel bir başlangıç diyebiliriz aslında. Yavaş yavaş seçim satına doğru devam ediyoruz. 6 ay gibi bir süre var ama motivasyonu şimdiden başlatmak yerindedir diyerek Kasım ayında 11 ilçemizin tümünde önümüzdeki haftada devam edecek ilçe danışmalarımız olacak. Ardından da Aralık ayında genişletilmiş bir il başkanlığı toplantısı, il danışma meclisi toplantısı yapacağız. Bunlar şöyle iyi bizim için bu tarz danışmalar. Bundan evvel 3 ayda bir yaptık bunları. Her 3 ayda bir teşkilatlar kendilerini tartıyorlar, eleştiriyorlar ve burada partinin de en üst kademesindeki görev yapanlar da burada, vekillerimiz de burada. Özellikle kendi ilçeleriyle ilgili ve tabii ki teşkilatlarla ilgili eleştiriler de oluyor. Bu bizim için bir fırsat. Neden? Aynı anda bütün teşkilatı bir arada görme fırsatı hem de yapılan hatalar, eksikleri falan tartışabilme fırsatı. Ve bunları tabii düzeltmek için de süreç geliyor. Şimdi iki ilçemizde bir görev değişikliği olacak. Orada süreç başladı. Milletvekili adayı, aday adayı olmak amacıyla istifa eden iki tane ilçe başkanımız var.
Görevden alma yok mu başkanım?
Yok. Yani bizim öyle bir şeyimiz yok.
Sizin aralarında bir sıkıntı olduğu çok konuşuluyor siyasi kulislerde.
Yaptığımız yok aslında, yok aslında. Tabii bu niye konuşuluyor? Şimdi onlar görevi bırakır, yeni görev için bir sosyal medya açıklaması yaparken bize teşekkür etmediler. O yüzden aslında bu dedikodular çıkıyor.
Evet.
Şimdi Allah var yukarıda. 3 yıl 8 ay aşağı yukarı seçimlerden bugüne geçen süre. 3 yıl 6 ay il başkanlığı görevinde bulunuyorum. Kongreden itibaren 2 yılı geçti. 13 Kasım 2020 idi. 2 yılı doldurduk. Her 15 günde bir bütün ilçe başkanlarımız ile il başkanlığında toplantı yapıyoruz. Onları kucaklıyoruz. Abi kardeş ilişkimiz var. Kimi yaşça büyük, kimi bizden yaşça ufak. Her 15 günde bir de her şeyi konuşabildiğimiz toplantılar, samimi toplantılar gerçekleştiriyoruz. Aslında benim onların kişilikleriyle hiçbir sıkıntım yok. Onların da benim kişiliğimle ilgili bir sıkıntıları olacağını zannetmiyorum. Ama o gün Yapılan görüşmeler, istişareler yapıldı. Biliyorsunuz buraya Abdullah Güler, aynı zamanda Adalet Komisyonu Başkanımız bizim. O il koordinatör olarak atanmıştı. Fakat komisyon başkanı olduktan sonraki süreçte vakit ayırmakta zahmet çekti ve Abdullah Doğru, Adana Milletvekilimiz Tekirdağ'da il koordinatörü olarak atandı. Tabii Tekirdağ il koordinatörü olarak atandıktan sonraki süreçte Abdullah Doğru benim olmadığım, teşkilat başkanımızın olduğu bir saha çalışması yapmak istedi. Bir analizde bulunmak istedi, analizler yapmak istedi. Dolayısıyla genel merkezimizin temsilcisi olarak bu analizleri yaptı. Tahmin ediyorum bu analizlerin sonucunda bazı ilçelerle ilgili, çünkü bize de direktifleri oluyor görüyorum. Onlarla birebir görüşme yapacağını söyledi. Burada tabii bizim bu davamızda her gününü gecesini ailesinden fedakarlık yaparak geçirmiş her bir ferde, mahalle yönetiminden tutun sandık başkanlığına kadar hepsine, ilçe başkanı geçtim yani. Sonsuz saygımız var yapmış olduğu hizmetlerden dolayı. Buralarda muhtemelen seçimle ilgili bu iki ilçede yeni ve dinamik bir kadroların gelmesi noktasında bir kanaat oluşmuş olabilir. Ve milletvekili aday adaylığı aslında ilçe başkanlıklarının hemen sonrasında aslında çok da böyle yadırganacak bir şey olmasa gerek. Bu tavsiyeleri bulundu ve o tavsiyelerde uyan iki tane ilçe başkanımız var. Geçen hafta da yanlarına gittik bu arada. Tekrar kucaklaştık. Yanlış anlaşılmalar varsa helallik diledik. Şu anda hiçbir sıkıntımız yok onlarla.
Kırgın mısınız başkanım?
Asla asla. Tam tersi milletvekili aday adayı olmaları
Ama daha genel merkezden bu konuda bir açıklama gelmedi. Yani birçok ilçe başkanı bekliyor. Çorlu, Ergene bunlar da konuşuldu.
yok işte hepsi sırayla gelecek.
Evet.
Sırayla bakacaklar.
Başkanım bir de tabii en çok dikkat çeken nokta da Sayın Mustafa Şentop, Sayın Cüneyt Yüksel bir tarafa, siz bir tarafa. AKPARTİ Tekirdağ İl Teşkilatı'nda bir ama mesela birçok organizasyonunuza Sayın Cüneyt Yüksel gelmiyor.
Ya öyle bir taraf falan yok aslında.
Dün akşam mesela Süleymanpaşa orada çok çok zayıf geçti.
Geldi, beraberdik, yan yana oturduk.
Ben videoları izledim biraz yani Ergene gibi katılım yoktu.
Zayıf.
Sayın Cüneyt Yüksel bir spor kıyafetle geldi. Bunlar dikkat çekiyor. Yani size karşı bir tavır mı var? Yani
Yani bana karşı tavır olsa benim organizasyonuma böyle yapar. Bu organizasyon benim organizasyonum değil. Tam tersi abi kardeş ilişkilerinin çok yüce olduğu Süleymanpaşa İlçe Başkanımız Sayın Sezai Çetin'in bir organizasyonuydu. Eğer bir saygısızlık gibi görüyorsanız ki cumartesi pazar adam haftanın 5 günü kravat takan bir adam. Bir de biliyorsunuz Cüneyt Yüksel'in özelliği sahada şantiyelerin içerisinde çalışan bir adam yani. Cumartesi gününü öyle ayırmış olabilir.
sizin bazı toplantılara katılmadığınızda konuşuluyor.
Ben onun düğününe, kardeşinin düğününe katılmadım.
Evet.
Onu eleştirmişlerdi.
Evet.
Ben o gün şöyle davetiyi bana ulaştırmışlar, şeye vermişler, il başkanlığına vermişler.
Ama davetiyenin tarihini gördüğümde ben Manisa'dan kayınvalidem gelecek. O gün ona vakit ayıracağım. Planımı programımı ona göre yaptım. Onu değiştiremezdim çünkü öğlendi nikah. Gelemezdim yani. Çiçeğimi gönderdim. Cüneyt'in kardeşi bizim de kardeşimiz, severim. İnşallah evine uğramaya gideriz.
Bir kırgınlık yok o zaman.
Kutlamaya gideriz. Hayır hayır yok. Bende yok yani.
Aday mısınız başkanım?
Bunu söyleyemem. Bugün çok erken.
Çok konuşuluyor kesin.
Ben bunu Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız ile, Teşkilat Başkanımız ile, milletvekillerimiz ile konuşarak ancak söyleyebilirim. Tabii ki teşkilatımız ile.
Peki bir karar var mı? Ayın 26'sında deniyor istifaların gelmesi için bir tarih var mı?
Tarih yok şu anda. 2 Aralık'ta genişletilmiş il başkanları için davet ettiler. Genel merkeze gideceğiz.
Ondan sonra
Orada bir bakacağız. Konuşulanlara bakacağız. Sonra tarihler ortaya çıkar.
istifa ederseniz yerinize bir kadro var mı? Hazır mı?
Ben istifa ettiğim anda bizim tüzüğümüz işler. Şu anda benim yerime siyasi hukuki işler başkanı vekildir. İstifa ettiğimde vekil devam eder. Ama komple aday adaylık süreci başladığında yürütmeden, yönetimden sayı olarak çok sayıda aday adayı çıkar da yönetimlerimiz zayıflarsa belki genel merkez şu kararı alabilir. Oraya bir yeni il başkanı atama süreci başlatabilir. Temayül yoklamaları yapabilir. Aday adaylık formlarını isteyebilir. Aday adaylarıyla mülakat yapabilir ve yeni bir isim atayabilir. Yeni isim elbette yeni yönetimini oluşturabilir. Ama bunu konuşmak için erken daha.